Herkese selamlar arkadaşlar. SAHA Expo'nun ilk gününde e, Assan standındayız. Assan Genel Müdürü e, Gürcan Okumuş e, hocamız bizlerle beraber. Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, hem misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz. E, burada ağırladınız bizleri, sağ olun.
Rica ederim.
E, hem de çok güzel bir stand yapmışsınız. E, son dönemde sektör basını olarak biz Assan'ın adını e, sıkça duyar olduk.
Teşekkür ederim.
Ee, özellikle siz e, geçtikten sonra e, daha çok ilgimizi çekti. Bize biraz firmanın e, faaliyet alanlarından, Assan nasıl bir firmadır, bundan bize bahseder misiniz hocam?
Evet, Assan esasında kökleri bin dokuz yüz yetmişlere dayanan mekanik üretim üzerine uzmanlık edinmiş. Ağırlıklı olarak iş makinesi, ağır iş makinesi, yedek parça sektöründe faaliyet gösteren bir firmamız. bin dokuz yüz yetmişlerden bugünlere mekanik üretim konusunda edindiği uzmanlığı iki bin on beşlerden sonra savunma sanayine aktarmaya başlıyor. Ve dediğim gibi iki bin on beşlerden sonra savunma sanayinde de diğer ağır iş makinesi yedek parça işlerimiz devam ederken şu an savunma sanayi tarafında da öncelikli olarak mekanik üretim ağırlıklı başlayan işler şu an tam atım mühimmatlar, yani enerjik malzemesi, tapası ve diğer destekleyici sistemleriyle beraber tam atım mühimmata dönen bir şekilde yol alıyoruz. Ağırlıklı bundan sonraki yatırımlarımızda açıkçası savunma sanayi tarafında olacak şekilde devam ediyoruz. Yani biz Assan savunmada üretim, üretim, üretim diyoruz.
<laughs> Evet, ya tanıtım filminizi izledim. Gerçekten çok büyük bir üretim alanına sahipsiniz. Çok büyük bir üretim tesisine sahipsiniz. Son dönemde e, özellikle bu Rus uçaklarına yönelik geliştirdiğiniz mühimmatlar çok dikkat çekti. Burada da zaten görüyoruz. E, bizim de çok dikkatimizi çekti. E, bu mühimmatlardan bize bahseder misiniz? Neler olduğundan, e, biraz özelliklerinden, nerelerde kullanıldığından.
Biz tabii özellikle M K serileriyle ilgili olarak çok yüksek adetlerde üretim yapıyoruz. Yani NATO standardı M K serisi, M K seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört mühimmatlarının mekanik gövdelerini üretip ağırlıklı olarak yurt dışına satıyoruz. Bu konuda bir zaten uzmanlık edinmiş durumdayız. Tabii biz ağırlıklı ihracatı her zaman odağımıza alan bir firma olduğumuz için e, sektörde takip ediyoruz e, ve e, Rus e, eski Sovyetler Birliği standardında işte bizim M K serilerinin e, işte Rus standardı diyebileceğimiz e, F A B, O F A B bombalarıyla e, yönelik bir e, ihtiyaç e, ve talebin olduğunu gördük. Bizim e, kabiliyetlerimizle de e, uyuşan bir e, yetenek ve bunu e, üretebileceğimizi gördük. Üretmeye başladık. Açıkçası e, imzaladığımız e, sözleşmelerimiz de var. Yani tabii Rus uçakları deyince dünyada esasında önemli bir piyasası da var.
Evet.
Sadece işte e, Türkiye Cumhuriyetler, Rusya o bölge olarak düşünmeyin. E, başta Afrika olmak üzere dünyada çok sayıda e, kullanıcısı, Rus uçaklarının kullanıcısı olan e, ülkeler var. Bunların arasında bizim dost müttefik ülkeler de var. E, oralardan gelen talepleri e, değerlendirmek amaçlı olarak e, bu işe girdik ve e, yüklü bir şekilde e, sipariş alıyoruz. E, üretimlerimiz de çok yüksek adetlerde devam edecek. Şöyle ben arasından geçerek size de hızlıca gösterebilirim.
E, ho-
Farklı modelleri, farklı tipleri var.
evet.
Biz hemen hepsini üzerine çalışıyoruz, üreteceğiz.
E, hocam e, bu modellere güdüm kiti entegrasyonu olacak mı? Böyle bir e, planınız var mı? Yani programınızda böyle bir... E...
Şimdi biz açıkçası daha çok bu işin e, mühimmat tarafındayız. E, Bizim bir güdüm kiti üretimimiz yok e, ama bunu e, alan ülkelerin farklı güdüm kitleriyle kullanma imkanları olacaktır. Çünkü sonuçta bir standart bir e, mühimmat. E, Ama şunu biliyoruz, işte Aselsan e, Azerbaycan'da bu e, F A B, O F A B mühimmatlarıyla e, kendi ürettiği bir güdüm kitini e, L G K'yı kullanabildi. Yani belli güdüm kitlerinin entegrasyonu, Türkiye'nin ürettiği bazı güdüm kitlerinin entegrasyonu mümkün olmakla beraber e, farklı ülkelerin ürettiği e, güdüm kitleriyle de kullanılabilecek. Ama biz şu an Assan olarak mühimmat üretimine odaklanmış durumdayız. E, Güdüm kiti tarafında değiliz.
Anlıyorum hocam. E, hocam peki bu e, F A B beş yüz ya da bin beş yüz e, modelleri gelir mi? Böyle bir e, daha büyük versiyonlarını yapma gibi bir planınız var mı? E, yoksa bu standartta e, şimdilik devam edeceğiz mi diyorsunuz?
E, şöylesi, biz hepsini planlarımız arasında var ama bunları biz e, seri üretim odaklı bir firma olduğumuz için gelen talep, sipariş, sözleşme sonucu üretime geçiyoruz. E, şu an açılan bir kanal var. E, biz de büyük ihtimalle farklı tip modellerin e, talebinin de geleceğini öngörüyoruz. Dolayısıyla kısa vadede muhtemelen bütün F A B, O F A B serisinde e, üretimimiz olacak. Nasıl M K serisinin seksen birden seksen dörde hepsini yapıyoruz. Burada da e, bütün serilerle ilgili e, üretim kabiliyetine sahip olacağız.
E, hocam sözleşmeler imzaladık dediniz, ihracatlar yapıldı, onu aldık sizden, o bilgiyi aldık. E, peki e, Afrika'dan bahsettiniz. Hedef pazar olarak belirlediğiniz yer Afrika mı, e, Afrika ağırlıklı mı olacak yoksa e, Sovyet uçaklarını kullanan tüm ülkeler hedef pazarımızdır diyebilir miyiz burada?
Yani şöyle, biz zaten e, mevcut durumda da çok yüksek oranda yüzde doksana yakın ihracat odaklı bir firmayız. İhracat çalışıyoruz. E, başta e, Orta Doğu ülkeleri, Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere farklı ülkelere ihracatımız var.
Biz e, yani bir bölge odağı koymuyoruz. E, ihracat yapabildiğimiz elbette ülkemizin, e, Dışişleri Bakanlığımızın, ilgili Milli Savunma Bakanlığımızın onayladığı, izin verdiği ölçüde e, ihracat yapabileceğimiz bütün ülkeler e, bizim hedefimizde. Bunun içinde Afrika'da var, Orta Doğu'da var, Türkiye Cumhuriyetler de var e, ve belki Amerika kıtası da var. Yani bir kısıtlamamız yok. Önemli olan bizim e, ilgili kurumlarımızın, bakanlıklarımızın e, onayladığı, ihracat yapabilmemize izin verilen bütün piyasalarda biz varız.
Ee, teşekkür ederiz hocam. Hem e, nazik misafirperverliğiniz için hem sorularımızı içtenlikle yanıtladığınız için çok sağ olun. Ee, iyi fuarlar diliyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim ziyaretiniz için. Çok sağ olun. Sizlere de kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Arkadaşlar.